Herkese selamlar. Bugünkü bölümümüzde beş adımda LinkedIn stratejisi kurgulamayı konuşacağız arkadaşlar. Bu adımların ilki algoritmanın isteyeceği şekilde içerik paylaşmak. Bu aslında birkaç farklı kendi ayağında sac ayağı olan bir konu kendi içinde ve bunların en önemlileri aslında yine çok değerli bir rol oynuyor bu noktada. Şimdi şöyle bir şey var LinkedIn'de. Eğer gerçekten algoritmanın isteyeceği bir hale bürünürseniz, paylaşımlarınız böyle adlandırılırsa algoritma tarafından hakikaten bunun meyvesini yersiniz amiyane tabirle. Ama yok, algoritma sizi bir noktada kendi gözünde değerli bir yerde görmezse maalesef bu da yine size çeşitli problemler olarak geri dönecektir. Profiliniz ve içerikleriniz anlamında. Peki burada ne yapmak gerekiyor? Yani ne yaparsak algoritma bizim içeriklerimizi beğenir ve daha fazla insana ulaşması için çaba sarf eder. Bunların az önce belirttiğim üzere birkaç farklı sac ayağı var. Bunların ilki arkadaşlar, mümkün olduğunca paylaşım zamanlarınızı belli bir süreklilikle yapmak. Aslında tutarlılık daha doğru bir tabir olacaktır. Yani bu haftada bir de olabilir, iki haftada bir de olabilir ya da haftada üç de olabilir, hiç fark etmez. Mühim olan burada, önemli olan mümkün olduğunca LinkedIn'e bak ben bu aralıklarla paylaşım yapıyorum imajını aslında onlara vermemiz. Bu noktada haftada iki paylaşım bence yeterli olacaktır. Çünkü bir yandan başka meşguliyetlerinizin olduğunu da varsayıyorum. Bu nedenle haftada iki paylaşım bence yapılabilir ve yapılmalıdır da. Bu noktada birinci madde için bir başka önemli unsursa mümkün olduğunca emojileri kullanmanız arkadaşlar. Çünkü emojiler sizin gerek LinkedIn'e gerek diğer mecralarda da bu durum geçerli olmaya başladı. Sizin içeriklerinizin daha eğlenceli hale gelmeye başladığını insanlara yansıtacaktır. Ve algoritmaya tabii daha önemlisi. Yine bu bu kadar önemli olan bir başka madde ise aynı şekilde mümkün olduğunca paylaşımlarınızı birkaç cümlede bir, bir satırlık ara verecek şekilde bence konumlandırın arkadaşlar. Bu da yine sizin paylaşımlarınızın birer böyle akademik makale olmadığını, didaktik bir içerik olmadığını algoritmaya kanıtlayacaktır ki bunu kanıtlamak bir noktada zorundayız. Bu noktada değinmek istediğim bir diğer unsursa mümkün olduğunca içeriklerinizde, gönderilerinizde resimlere yer vermeniz arkadaşlar. Çünkü resimlerde eğer arka böyle planda, fonda beyaz bir renk yoksa ve bütün renklerin olduğu bir resimse ve tabii çözünürlüğü de yine çok kritik. Çünkü iyi bir çözünürlükle beraber gönderinizin daha fazla insana erişmesi yükselecektir. Ve burada yine son bir unsur olarak şunu eklemek istiyorum. Bir bonus gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani her zaman geçerli değil ama çoğu durumda geçerli. Eğer bir link verecekseniz, bir kaynak verecekseniz bu kaynağın ya da kendi sitenizi hiç fark etmez ne olduğu, çok trafik almayan bir kaynaksa kullanmamanızı naçizane öneririm.
Eğer yazacaksanız da illa mesela bir yerden alıntı yaptıysanız ve paylaşmak zorundaysanız o kaynağı, bunu yorumlarda belirtmeniz yine etkileşim açısından daha iyi olacaktır. Çünkü LinkedIn güvenmediği kaynaklara, güvenmediği sitelere açıklama kısmında yer verilmesini pek istemiyor. Bunun yerine mesela kendi blog yazılarınız varsa ve onları paylaşmak istiyorsanız, mesela daha uzununu okumak için burayı tercih edebilirsiniz gibi bir yönlendirme yapmak istiyorsanız, bunun için de yazılarınızı Medium hesabına yazın ve onu kaynakça gösterin derim ben. Çünkü Medium daha fazla sitenin yer aldığı, daha fazla içeriğin yer aldığı bir mecra olduğu için gerek Google'da gerek LinkedIn'de algoritmanın daha sevdiği bir kanal haline geliyor. Bu noktada bir diğer önemli başlıksa mümkün olduğunca influencerların paylaşımlarına yorumlar yapın arkadaşlar. Bunun da yine kendi içinde iki farklı avantajı var. Bu avantajların ilki, eğer bu influencerların paylaşımlarına yorumları düzgün ve tutarlı yaparsanız ve hakikaten o paylaşımlara bir renk katıyorsanız yorumlarınızla birlikte zaman içerisinde o influencerların sizinle iletişime geçebileceğini göreceksiniz. Yani bu sizin iletişim kurma isteğinizi kabul etmesi ve sizi yanıtlaması da olabilir. Yani sizinle sürekli bir iletişim kurması da olabilir. Ve veya kendiliğinden kendisinin sizinle iletişim kurması da olabilir. Sizde bir değer önerisi görüyordur ve bu değer önerisi vesilesiyle sizinle iletişime geçebilir aynı şekilde. Bir başka bence önemli nokta ise sektörel LinkedIn gruplarına katılıp global bir ağın parçası olmak. Bu da aslında en büyük artı şöyle gösterecek arkadaşlar. Ee, oradaki farklı insanlarla tanıştıkça gerek akademi Amerika'da, gerek İsviçre'de, gerek işte Uzak Doğu'da ve aynı şekilde akademik danışmanlık, girişimcilik boyutlarıyla tanışacağınız pek çok insan esasında sizin e, bambaşka unsurları görmenizi sağlayacak imkan açısından. Ve bu belki de yarın öbür gün kurumsal bir yerde işe girmeye çalışırken referanslarda onları vermenizi sağlayarak sizin referanslarınızın çok renkli, o karşınızdaki kurumsal firmaya iddialı bir liste sunmanızı sağlayacak. Ve bu hakikaten karşınızdaki İ K uzmanıyla uzun uzadıya belki bir konu bile olabilir, bir konuşma başlığı bile olabilir. Bu referansları nereden buldunuz? Bunun akabinde evet, Türkiye'deki kurumsallara girmeyi kolaylaştırabilir. Tabii daha vizyoner düşünürsek belki yurt dışındaki kariyer imkanlarını da beraberinde getirebilir. Buradan bir sonraki madde geçersek, her hafta belli sayıda kişiyi bağlantı olarak eklemek de yine LinkedIn'de önemli bir metot. Bunu tabii ki hayat boyu yapmak mümkün değil. Çok zaman alıcı bir uğraş ve aynı zamanda çok fazla tanımadığınız insan eklemek de biraz itici gözükebilir ama ilk başlarda biraz bunu yapmak gerekiyor. Zaten esasında LinkedIn biraz bunun mecrası olduğu için, yani örneğin bunu Twitter'da ya da LinkedIn'de yapmanız çok uygun olmayacaktır tabii ki. Ama LinkedIn'de her hafta belli sayıda insanı bağlantı olarak eklemek bir sorun yaratmaz. Çünkü dediğimiz gibi burası zaten bunun mecrası.
Öte yandan ilk başlarda sadece üniversite arkadaşlarınız, işte çalıştığınız, staj yaptığınız yerdeki insanları eklemek vesaire sizin paylaşımlarınızın daha fazla insana erişmesini sağlamayacaktır. Bu nedenle bizim mümkün olduğunca bu bağlantı sayısını genişletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir halka gibi düşünün LinkedIn profilinizi. Bu halkayı mümkün olduğunca kısa sürede genişletmemiz gerekiyor. Ama tabii ille de kısa sürede yapacağız diye bir e, çok over bir çalışma yapmaya da gerek yok. Bu da algoritmaya bir bot mesajı verebilir, imajı verebilir. Bu da maalesef zarar verir. Dolayısıyla bir denge politikasıyla ilerlemek sizin orta uzun vadede başarılı, iyi yönetilmiş bir LinkedIn hesabı sahibi olmanızı sağlayacaktır. Bu noktada son maddemiz ise uygulamada yeni çıkan özellikleri ilk deneyenlerden olmak. Nedir bunlar? İşte ileri tarihli içerik paylaşmak, sesli yayın yapmak ya da e-bülten hazırlamak vesaire gibi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Teknoloji dünyasında kitleler, müşteriler genellikle şirket tarafından üçe ayrılırlar. Birincisi öncüler, ikincisi onları takip edenler, üçüncüsü ise daha böyle popüler olduktan sonra giren, işin kaymağına son dahil olanlar diyebiliriz. Pastanın son halkası, zincirin son halkası gibi. Şimdi dolayısıyla şirketler mümkün olduğunca o birinci kitleyi yanına çekmek isterler. Ve bunun için mesela telefon firmaları ya da direkt diğer elektronik cihaz üreticileri oradaki e, öncülerle beraber bir takım etkinlikler yaparlar. Onları desteklerler. İşte ücretsiz belki bir takım çözümler sunmak vesaire gibi. Dolayısıyla bizim LinkedIn'deki amaçlarımızdan birisi LinkedIn'in gözünde o öncü role bürünmek. Bu bize ne sağlayacak? Bu içeriklerimizin daha fazla insana ulaşması demek. Bu LinkedIn yarın öbür gün Türkiye'de bir şeyler yaparsa bunun öncülerinden biri olmak demek. Ve bunun haricinde bir takım diğer şu anda bilmediğimiz ama zamanla karşılaşacağımız fırsatların da kapısını aralayacak demektir. Bunları yaptıktan sonra, bu beş maddeyi belli bir süreklilikle hayata geçirdikten sonra göreceksiniz ki LinkedIn algoritması sizin içeriklerinizi sevmeye başlayacak ve orta uzun vadede hakikaten pek çok insanın eriştiği ve bunların sonucunda, bunların neticesinde pek çok kariyer imkanını, bu bölümünüzle ilgili olabilir ya da olmayabilir, hiç fark etmez. Bu gibi imkanları elde ettiğinizi göreceksiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.